Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda görsellere devam ediyoruz. Burada histogramdan bahsedeceğiz. Ee, histogram yine Show Me kısmında şurada yer alıyor. Şimdi bunun için bize en az bir measure'ın olması gerektiğinden bahsediyor. Salary'mizi atalım. Bakın salary'yi attıktan sonra zaten histogram aktif hale geldi. Basalım. Bakın gördüğünüz gibi bir geçiş sağladı bize. C T R L Z yapalım. Bakın şöyle şuradan histograma tıkladık. Bu şekilde açıldı. Ee, şimdi salary'yi renkli atalım. Rengin bir geçişini görelim. Histogram zaten görüntüde olduğu gibi böyle e, azalandan yüksele, yüksekten azalana şeklinde bir görsel elde edebiliyorsunuz. Ee, burada da iki K'dan işte üç K'ya vesaire falan böyle aşağı doğru bir geçiş sağlıyor. Şöyle şunu kapatayım. Peki şunu atsam, evet. Şöyle yapsam. Hı. Evet. Şimdi çalışan sayısına göre. Evet, çalışan sayısına göre mesela iki K ama otuz dört personel. Peki Manager I D atsak. Manager I D kötü oldu. Job I D atalım. Bir görsel yakalamak istiyorum. Şöyle yapalım. Peki komisyonu denediğimizde ne olabilir? Show me'den histogram diyelim. <clears throat> Yine adet olarak bu şekilde sıraladı. Şimdi salary'yi tekrardan kullanacağız. Histogram e, salary'yi renklendireceğiz. Edit color diyeceğiz. Şöyle biraz absürt bir renk olsun. Ha, tamam. Ee, şimdi histogram amacı budur. Şunu yapmaya çalıştım. Şu görselin aynısını çıkarmaya çalıştım ama datanın da şu an ona uygun bir veri bulunmuyor maalesef. Çünkü salary kullandığım zaman ister istemez çalışan adedine göre bir sıralama yapıyor. Bakın burada çalışan adet işte otuz dört tane çalışan varmış. Tutar elli sekiz bin. İşte dokuz tane çalışan varmış.
E, salary elli beş K civarı. İşte on sekiz çalışan varmış vesaire vesaire. Şöyle gidiyor. on sekiz çalışan. Evet. Ee, bu şekilde bir görsel elde edebiliyoruz. Tabi burada da yine e, ihtiyaca göre siz şekillendirebilirsiniz. Bu dual combination da tekrar deneyelim. Şunu da en azından göstermiş oluruz. Mesela count'u bar değil de line yapalım. Ya da şöyle şunu bar yapalım. Şunu line yapsak nasıl görünecek bakalım. Bakın dikkat ederseniz güzel bir görsel yakaladık. Bunu da e, dual combination, kom, e, kombinasyon şeklinde yorumlayabilirsiniz. E, burada yine bar şeklinde neler var? İşte salary'ler var. Şurada çizgide ise dikkat ederseniz kaç K? sekiz iki K'mış. Yani çalışan adediyle par aynen adetle çizgi maaş tutarı görüntüleyebiliyoruz. Ee, histogram anlatmışken bunu da üzerinden geçebiliriz. Bu da histogramın değişik bir versiyonu diyebiliriz. Ee, bu da oldukça görseli güçlü bir e, şekil. Bu da yine verilerde nasıl bir analiz yapmamız gerekiyor, nasıl bir düşünceye sahip olmamız gerekiyor, onu da bize gösteriyor. Ee, bu videonun amacı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.